Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. İyi haftalar diliyorum her şeyden önce ve yeni haftada yine dört yüz seksen ile doksan arasındaki aralıktan kurtulacak mıyız? Bunu takip edeceğimiz bir süreç olacak. Ons tarafında büyük bir beklenti yok yukarı yönde, aşağı yönde de tabii ki gelmesini gerektirecek Fed'den gelen bir adım yok. Fed'den gelen bir adım ya da yeni bir datayla karşılaşırsak elbette aşağı yön deneyebiliriz ama piyasa şunu gördü. En olumlu halde biz bin sekiz yüz otuza kadar gidebiliyoruz. Yani bunu gördüğümüz zaman piyasanın bunu değiştirebilmesi için gelebilecek datayı tabii ki tahmin etmek zor burada. Yani çok olumsuz bir şey gelmesi lazım istihdamla ilgili ve üst üste gelmesi lazım ki biz bin sekiz yüz otuzu kırabilelim ya da aşağıları kırabilelim. Bu ikisini değerlendirmek için. Şimdi genel anlamda durum bu. Gram altında ise tabii dört yüz seksen ile dört yüz doksan arasındaki bu çıkmaz sokaktan nasıl kurtulacağımıza bakacağız. Orada da dört yüz seksen kırılır mıydı takip ediyorum ama T L buna şu anda izin vermiyor. Yani bu aralık belki bir on beş yirmi gün daha devam edebilir. Tabii ki değişim olma ihtimali başladığında sizlere paylaşacağım diye ifade edelim. Gelin şimdi grafiklerde ayrıntısıyla inceleyelim. Evet, şimdi ons tarafında dikkat etmemiz gereken durum şu, bakın özellikle ifade ettim. Burada biz bin sekiz yüz onların üzerine bir kalıcılık sağlayamadık. Kalıcılık sağlayamadığımız için de şu alanın içerisinde, taralı alanın içerisinde yukarı deneme çalışmasını yapamadık. Ve buradan itibaren yeniden şuradaki alanın içerisindeyiz. Bu da bize bin sekiz yüz on üç ile aşağı yukarı bin yedi yüz yetmiş arasında bir hareket aralığı demektir. Sonrasında da yaklaşık yirmi beş iş günü sonrasında şu mavi trendle karşılaşacağız. Bakın mavi trende her yaklaştığında kırmış. Dikkat edin şurayı. Her seferinde desteğe yaklaştığında, maviye yaklaştığında kırmış. Yani on seferden neredeyse dokuz seferi kırmış. O zaman bize şu düşüyor. Karşımızda burada bir kırılabilme riskiyle, e, onsun düşebilme riskiyle diyelim, ifadeyi daha doğru ifade edelim. Yani burada onsun yirmi beş gün sonra bir düşmesiyle karşı karşıya kalacağız. Bu Fed'den kaynaklı olacaktır. Yani Fed'in açıklamalarından bu e, özellikle daha sonraki aşamalarda faiz artırımı ile ilgili geri alım programının yavaşlatılması ile ilgili süreçlerin hızlanabilme ihtimalinden kaynaklı olacaktır diye düşünüyorum. Yani şuradakinin bir benzerini yakın zamanda yirmi beş iş günü sonrasında yaşayacağız diye ifade edelim. Şimdi onsla bin sekiz yüz otuzu neden geçemiyoruz? Biraz da onu konuşalım. Bakın burada birinci hamlede geçemedik. İkincide yine geçemiyoruz. Alttaki destek noktamız bin altı yüz seksen. bin altı yüz seksene gelir miyiz? Evet, ihtimal dahilinde ama şuradaki gibi olur. Dikkat edin, hep bunlar e, uzun sarkma çubuklarıyla olmuş. Sonrasında toparlamış. Yine benzer bir durum olabilir. Biz bir süre bin altı yüz seksen bin sekiz yüz otuz sıkışması yaşayabiliriz. Aralığı alt tarafa doğru daha geniş, yukarıya doğru daha az olarak ifade etmekte fayda var. Bu on ay kadar sürecek diye ifade ettim. Bunu da dünkü videoda detaylı anlattım zaten. Şimdi Gram tarafında ise dört yüz seksenin üzerinde şuradaki net görüntüye bakın. Tam çizgi benim çizim grafiğimle birebir uyumlu şu aralığın içerisine gidiyoruz. Yani bu aralığın içerisinden dışarıya taşması şu anda mümkün olmadı. Neden olmadı? Çünkü T L'nin değer kaybı daha düşük. Yani eskisi gibi T L bir anda işte yedi yirmilerden sekiz otuzlara gittiği gibi hareket yapmıyor. Daha sakin, ons tarafı daha sakin, otomatikman karşımıza böyle durgun bir gram altın çıkıyor. Yani para kazanılabilir mi? Evet, yüzde bir kazanabilirsiniz. Yani dört yüz seksenden yakalayabilirsiniz. Ama yüzde bir için değer mi? Yani sonuçta aşağı kırabilme riski de karşınıza çıkabilir. Değer mi? Ben değmediğini düşündüğüm için halen sabrediyorum. Şöyle de bakacak olursak, yani ben kırılmayı beklediğim zamandan itibaren aşağı yukarı beş yüzlerden, yani şuradan itibaren Temmuz'un yedisi. Temmuz'un yedisinden beri ben düşüşü anlatıyorum size ve Temmuz'un yedisinden beri biz kaçına gelmişiz? Burada Eylül'ün on ikisine on üç, on üçüne gelmişiz. Yani sonuç itibariyle oldukça uzun zamandır aslında faizde kalarak bir avantaj sağlamış oldunuz diye düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte karşımızda on sekiz iş günü sonra bir karar verecek. Yine F E D ile on sekiz iş günü birbirine denk gelir diye tahmin ediyorum. Tabii benim grafiğimde durum ne? Onu da özellikle ifade edelim. Bakın buradaki direnç noktamız dört yüz doksan üç doksan dört. Burayı geçse karşımızda beş yüz üç var. Yani dirençler de çok yakın. Aşağıda dört yüz otuz iki görünüyor ama orayı da yapamıyoruz. İşte sonuç itibariyle hem dolardan hem onstan kaynaklı bir sıkıntımız. Aynı yerde dönme sıkıntısı söz konusu. Bu çözülene kadar mecbur bu şekilde. Buralardan alır mıyım? Elbette gelirse alırım. Yani bahsettiğimiz rakamlar avantajlı rakamlar ama yukarıdaki bu pozisyon dört yüz seksenler civarından almayı şu an için planlamıyorum. Gümüş tarafında ise evet çok kritik bir yerde kapandı Cuma günü. Cuma günü kapanış tam destek noktasında. Bu destek yirmi üç yetmiş. Daha önce gelseydi bu yirmi iki yetmişler civarına denk geliyordu. yirmi iki otuzlar pardon, şurada gelseydi. Ama görüldüğü gibi yatay sardığınız zaman yine o desteğe bir şekilde değiyorsunuz. Bu da yirmi üç yetmiş. Kıracak mı hemen? Şu an zannetmiyorum ama kırarsa yüzde on aşağı gelir. Unutmamak lazım. E, bir iki gün sonraki grafiklerde kırıp kırmadığı daha net belli olur. Şu anda sadece destekteyiz kapanış olarak. Buradan bir yukarı yönlü hamle yapabilirse tabii ki yukarı yönlü hamlede de gram tarafında özellikle çok büyük bir alan olmadığını görüyoruz. Bunun yukarı yönlü yapabilmesi için dolar T L'nin de aşağı yönlü hareket yapabilmesi lazım. Çünkü karşımızda bir direnç var. altı elli yedi direnci. altı elli yediye yüzde bir buçuk yukarı gitsek yüzde bir buçuk doların aşağı gelmesi lazım ki burada asılı kalarak yarasa gibi aşağı yönlü hareketini sürdürsün. Bu e, gümüşte böyle bir hareket tarzı var. Ya şuraya tutunuyor bu şekilde devam ediyor, ya buraya tutunuyor bu şekilde devam ediyor. İlginç bir hareketi var. Yani garip diyebiliriz yani sonuç itibariyle ama aşağı yöndeki hamlede eğer yirmi üç yetmişler kırılırsa paritesinde yüzde onluk bir düşüş riskiyle karşı karşıya. Yukarı yön içinde şuradaki Düşüş trendinin kırılması lazım. Yani şunu kırması lazım. Bunu ne zaman kırarsa bir tepkiden bahsedebileceğiz diye ifade edelim. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.